Selamünaleyküm sevgili sekizler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir inşallah. L G S Din Kültürü kampımızın yirmi birinci dersiyle karşınızdayım. Biliyorsunuz kampımızı kendi hazırlamış olduğum kitaptan yürütüyorum. Yeni gelen arkadaşlarımıza hızlıca göstermek istiyorum. Kitaba ulaşmak için açıklamalar kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Hemen kampımızın planını açıyorum. Bugün yirmi birinci dersimizi yapacağız. Hangi konuları işleyeceğiz? Üçüncü üniteden olan Bir Peygamber Tanıyorum Hazreti Yusuf Aleyhisselam ve Bir Sure Tanıyorum Asr Suresi ve Anlamı, bu konuları işleyeceğiz. Ben işledik diye tik atıyorum. Sizler de planınızdan tik atabilirsiniz. Yine bu plana ulaşmak için açıklamalar kısmındaki diğer bir linke tıklayarak bu planı da indirebilirsiniz. otuz altı derste ne yapacağız? L G S Din Kültürü kampımızı bitirerek L G S sınavında din kültürü dersinde hazır hale geleceğiz. İnşallah hepiniz onda on yaparsınız. Hepinize Allah zihin açıklığı versin. Hazırsanız konu anlatımımıza başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Dersimiz bereketlensin inşallah. Bir peygamber tanıyorum, Hazreti Yusuf Aleyhisselam. Kur'an-ı Kerim'de adı geçen ve kıssası anlatılan peygamberlerden biri Hazreti Yusuf Aleyhisselam'dır. Kıssa ne demek? Geçmiş peygamberlerin ve toplulukların başından geçen ibret verici olayların Kur'an-ı Kerim'de anlatılmasına biz ne diyoruz? Kıssa diyoruz. Hazreti Yusuf'un kıssası, hayat hikayesi de Kur'an-ı Kerim'de bizlere anlatılıyor. Kur'an'da yirmi beş peygamberin ismi geçmektedir. Bunlardan bir tanesi de Hazreti Yusuf Aleyhisselam'dır. Ve Kur'an'da toplam yüz on dört sure bulunmaktadır. Bu surelerden bir tanesinin ismi de nedir? Yusuf suresidir. Hazreti Yusuf'un hayat hikayesi Yusuf suresinde kıssaların en güzel olarak geçer. Ahsenül Kasas olarak geçer. Neden böyle geçiyor? Dersimizi işleyince anlayacaksınız. Hazreti Yusuf Aleyhisselam babası peygamber olan Hazreti Yakup'un on iki oğlundan biridir. Kendisi son derece yetenekli, zeki ve güzel ahlaklı bir çocuktu. Annesi kardeşi Bünyamin'i doğururken vefat etmişti. Bundan dolayı babası onlara daha çok merhamet ve sevgi gösteriyordu. Bu da abilerinin onları kıskanmasına neden oluyordu. Babasının onu çok sevmesi kardeşlerinin arasında kıskançlığa neden olmuştur. Hazreti Yusuf çocukken bir rüya görüyor ve rüyasında on bir yıldız güneş ve ayın kendisine secde ettiğini görüyor. on bir yıldız kardeşlerini, güneş babasını, ay da annesini temsil ediyordu. Bu rüyayı babası, peygamber olan babası Hazreti Yakup'a anlatıyor ve Hazreti Yakup da Hazreti Yusuf'un ileride büyük biri olacağını anlıyor. Allah tarafından kendisine büyük bir makam verileceğini anlıyor ve bu rüyayı kimseye anlatmamasını söylüyor. Çünkü kardeşleri, abileri bu rüyayı du- duyarsa daha da çok kıskanırlar. Hazreti Yusuf'a bir kötülük yaparlar diye babası korkuyor. Kardeşlerinin kıskançlığı gün geçtikçe daha da artıyor ve bir plan kuruyorlar. Hazreti Yusuf'tan kurtulmak istiyorlar.
Hazreti Yusuf'u bir gün yanlarında götürmek istiyorlar. Kendileri çobanlık yapıyordu. Hayvanları, küçükbaş hayvanları güdüyorlardı. Yani çobanlık yapıyorlardı, kıra götürüyorlardı. Bir gün babalarına şunu dediler. Yusuf da bizimle gelsin. Normalde babası bunu istemiyordu. Abileriyle Hazreti Yusuf'u göndermeyecekti. Ama Hazreti Yusuf abileriyle gitmek istediği için babası onu kıramadı ve abileriyle birlikte kıra gönderdi. Kıra gittiklerinde Hazreti Yusuf'u öldürmek istiyorlar. Direkt öldürmüyorlar ama onu kuyuya atıyorlar. Diyorlar zaten kuyuda ölecektir diyorlar. Hazreti Yusuf'a böyle bir kötülük yapıyorlar. Hazreti Yusuf'un gömleğini çıkarıyorlar. Bir hayvanın, tavuğun ya da başka bir hayvanı kesiyorlar. Onun kanını gömleğe sürüyorlar Hazreti Yusuf'un gömleğine. Ve babalarının yanına akşam gittiklerine babacığım Hazreti Yusuf'u kurt yedi diyorlar. Biz oyun oynarken o sürünün başındaydı. Kurt Hazreti Yusuf'u yedi diyorlar. Bu da onun kanlı gömleği diyorlar. Babalarını kandırmaya çalışıyorlar. Babaları buna inanmıyor ama abileri söylemiş olduğu yalandan dönmedikleri için babası da diyor ki bana düşen sabretmektir, Allah'a güvenmektir diyor. Normalde bir çocuk kuyuda, karanlık bir kuyuda korkar. Ama Allah'ın yardımı onunlaysa tabii ki de kuyuda korkmaz. Kuyuda kalan Hazreti Yusuf bakalım kuyudan nasıl kurtulacak? Kuyunun yakınından geçen bir kervan Hazreti Yusuf'u kurtarıyor. Su almak için kovalarını iple birlikte kuyuya indiriyorlar ve Hazreti Yusuf ipe sarılıyor. Kuyu, o kervan kuyu ipi çekiyor. Bir bakıyorlar ki bir çocuk. Hazreti Yusuf'u da alarak yanlarında Mısır'a gidiyorlar. Çünkü Mısır'a ticarete gidiyorlardı ve Mısır'da Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ı köle olarak satıyorlar. Peki Hazreti Yusuf'u kim satın alıyor? Mısır sarayından bir vezir Hazreti Yusuf'u satın alarak kendi sarayına götürüyor ve eşine, hanımına onu hediye ediyor. Hazreti Yusuf sarayda çok güzel bir şekilde ilgi görüyor, güzel ahlaklı olduğu için ve gençlik çağına geliyor, orada yetişiyor. Gençlik çağına geldiğinde, genç olduğunda daha da yakışıklı oluyor. Zaten güzel bir peygamber Hazreti Yusuf Aleyhisselam yakışıklılığıyla ünlü bir peygamberdir. Ve sarayda sarayın hanımı tarafından, vezirin hanımı tarafından Hazreti Yusuf'a kötü bir teklif ediliyor. Hazreti Yusuf Allah'tan korktuğu için günaha bulaşmamak için bu kötü teklifi ne yapıyor? Reddediyor. Hem o sarayda vezir onu büyüttü. Çocuktan çocukken onu aldı, biliyorsunuz satın aldı köle olarak ama köle olarak ona bakmadılar. Onu özgür bir şekilde yetiştirdiler ve her türlü ihtiyacıyla ilgilendiler. Hem ona ihanet etmemek için hem de günaha bulaşmamak için sarayın hanımının kötü teklifini reddediyor. Bunun üzerine Hazreti Yusuf Aleyhisselam'a iftira atıyor sarayın hanımı ve onun zindana gitmesine neden oluyor. Yıllarca zindanda kalıyor Hazreti Yusuf Aleyhisselam ama Allah'a tevekkül ediyor ve kendisine zindandayken ne veriliyor? Peygamberlik veriliyor ve rüya yorumlama yeteneği veriliyor. Rüya yorumlama yeteneği verilince zindan arkadaşlarının ikisinin rüyasını yorumluyor ve aynen gerçekleşiyor yorumladığı rüya. O zaman da Mısır hükümdarı yani Firavun da, Mısır hükümdarlarına ne denir? Firavun denir. Firavun da bir rüya görüyor ve rüyasını rüya yorumcularına yorumlatıyor. Tapınağın rüya yorumcularına yorumlatıyor ama onlar yorumlayamıyor. Ve günlerce arka arkaya bu rüyayı görünce Firavun rüyasının yorumunu istiyor.
Ve zindandan çıkan bir arkadaşı vardı hatırlarsanız. Hazreti Yusuf onun rüyasını yorumlamıştı. Aynen gerçekleşmişti ve o da eski saraydaki görevine geri iade edilmişti. O Firavun'un rüyasını yorumlayacak birini tanıyorum dedi ve Hazreti Yusuf'un yanına gitti. Hazreti Yusuf'a Firavun'un rüyasını anlattı. Hazreti Yusuf da bu rüya yorumunu, rüyayı güzel bir şekilde yorumladı. Firavun'un hoşuna gitti bu rüya. Hazreti Yusuf'u zindandan çıkartarak üstüne atılan iftirayı da temizletti ve ülkede ekonomiden sorumlu Maliye Bakanı oldu. Çünkü Hazreti Yusuf'un rüyasının yorumuna göre ülkede yedi yıl bolluk olacak ve arkasından da yedi yıl kıtlık hüküm sürecekti. Yorum zamanı geldiğinde aynen gerçekleşti. Hazreti Yusuf Aleyhisselam bereket dönemlerinde, bolluk döneminde yedi yıl boyunca ekti, biçti, depolattı onu ve kıtlık dönemi geldiğinde de ne yaptı? Kıtlıkla başa çıktı. Etrafı her yeri tek Mısır'ı değil diğer ülkeleri, diğer illeri de ne yaptı? Kıtlık sardı. Hazreti Yusuf'un akrabaları nerede yaşıyordu? Kenan diyarında yaşıyordu. Ve şöyle bir haber duyuyorlar. Her yeri kıtlık katladı ya, ekmek bulamıyorlar, buğday yok. Kenan halkındakiler şunu duyuyor. Mısır'da adil bir yönetici var, herkese yardım ediyormuş. Onlar da buğday almak niyetiyle Mısır'a geliyor. Ve Hazreti Yusuf kardeşlerini görüyor. Kardeşlerini tanıyor. Ama kardeşleri Hazreti Yusuf'u tanımıyor. Çünkü ortalama otuz yıl geçmiş, uzun yıllar geçmiş. Kardeşleri Hazreti Yusuf'u tanımıyor. Hazreti Yusuf kardeşlerini tanıyor. Ve kendisini tanıtıyor. Kardeşleri utanıyor çünkü onu öldürmek istediler. Ailesinden yıllarca uzak kalmasını sağladı. Hazreti Yusuf'un uzak kalmasını sağladılar. Ama Hazreti Yusuf ne yaptı? Kardeşlerine dedi ki bugün size kınama yoktur dedi. Bugün yaptıklarınız yüzünüze vurulmayacak. Allah sizi affetsin. O merhametlerin en merhametlisidir diyerek o kötü kardeşlerini ne yapıyor? Affediyor. Daha sonra Hazreti Yusuf giydiği bir gömleği onlarla babasına yollar ve üzülmekten gözleri görmeyen babasının Hazreti Yakup'un gözleri açılır. Yıllarca çocuğundan ayrı kalan Hazreti Yakup, Bünyamin'den de ayrı kalmıştı diğer bir oğlundan. Üzülmekten dolayı artık gözleri görmez olmuştu. Ama Hazreti Yusuf'un göndermiş olduğu gömleği yüzüne sürdüğünde bir mucize olarak gözleri görmeyen gözleri açılıyor. Ve daha sonra ne yapıyor? Hazreti Yusuf ailesini Mısır'a davet ediyor. Ailesi Mısır'a geliyor. Hazreti Yusuf'un ailesi Mısır'a gelince küçükken görmüş olduğu rüya gerçekleşmiş oluyor. Hazreti Yakup ve ailesi Hazreti Yusuf'a ulaştıkları için, kavuştukları için Allah'a secde ediyorlar. Hazreti Yusuf küçükken ne görmüştü? on bir yıldız ve ayın, güneşin kendisine secde ettiğini görmüştü. Hazreti Yusuf'un ailesi secde edince küçükken görmüş olduğu rüyada aynen gerçekleşmiş oluyor. Bakalım bu güzel hikayeden, bu güzel yaşanmış kıssadan çıkarılacak bazı derslerimiz var. Bakalım o dersler hangileri? Birincisi iffet arkadaşlar. Hazreti Yusuf kendisine teklif edilen kötü davranışı kabul etmeyerek iffetini, namusunu korumuştur.
İffet sadece kadınlara özgü bir durum değildir. Erkeklere de özgü bir durumdur. Hazreti Yusuf sarayın hanımının o kötü çirkin teklifini reddederek zinadan uzak durmuştur ve iffetini korumuştur. İkinci mesajımız sabır ve tevekkül. Hem Hazreti Yusuf hem de Hazreti Yakup karşılaştıkları tüm zorlukları sabır ve Allah'a güvenleriyle aşmışlardır. Hazreti Yusuf abileri tarafından darp ediliyor, kuyuya atılıyor, köle olarak satılıyor, yıllarca ailesinden uzak duruyor, zindanda işkence görüyor, babası evlatlarından uzak kalıyor. Kısacası ikisi büyük zorluklara katlanıyor ama hiçbir zaman isyan etmemişlerdir. Allah'a sabır ve tevekkül göstermişlerdir ve bunun sonucunda da mükafatlandırılmışlardır. Yani çıkaracağımız mesajlardan bir tanesi de hepimizin sabır ve tevekküle önem vermesi, karşılaştığımız zorluklara karşı sabredeceğiz, çözümünü arayacağız ve Allah'a da Allah'tan da umudumuzu kesmeyeceğiz, Allah'a güveneceğiz. Üçüncü mesajımız vefa ve sadakat mesajlarımız. Hazreti Yusuf Mısır vezirine ihaneti asla düşünmemiş, vefalı ve sadık kalmıştır. Vefa ne demek? Kendisine yapılan bir iyiliği unutmamak demektir. Karşılığıyla güzel bir şekilde cevap vermek demektir. Şimdi Hazreti Yusuf eğer o çirkin teklifi kabul etmiş olsaydı Mısır vezirine karşı ne olurdu? Sadakatsiz olurdu, vefasız olmuş olurdu. Ama bu çirkin teklifi kabul etmeyerek kendisini sarayda yetiştiren, büyüten Mısır vezirine karşı ne kadar vefalı, sadakatli olduğunu göstermiştir. Son mesajımız affetmek. Kendisine bunca kötülüğü yapan kardeşlerini, abilerini Hazreti Yusuf ne yapmıştır? Affetmiştir. Yeri gelsin zindanda kalmıştır, köle olarak satılmıştır, işkencelere maruz kalmıştır, ailesinden uzak kalmıştır. Bunlara sebep olan abilerini onlardan intikam almamıştır, onları affetmiştir. Bizler de başımıza gelen böyle durumlarda affedebiliriz. Affetmek büyüklüktür, erdemli davranıştır. Böylelikle kıssaların en güzel olan Hazreti Yusuf'un hayatını işlemiş olduk. Şimdi bir sure tanıyorum, Asr suresi ve anlamına geçiyoruz. Kur'an-ı Kerim'in yüz üçüncü suresidir ve üç ayetten oluşur. Bunu yüz üçe üç diye kodlayabilirsiniz. Kur'an'da toplam yüz on dört sure vardır. yüz üçüncü sure Asr suresidir ve üç ayetten oluşur. Namazda okunan kısa surelerdendir. Asır kelime anlamı olarak zaman, yüzyıl, ikindi vakti, çağ gibi anlamlara gelir ve Mekke döneminde inmiştir. Peygamberimiz altı yüz on yılında peygamber olmuştu. altı yüz yirmi ikide Mekke'de Medine'ye hicret etmişti. İşte altı yüz on ile altı yüz yirmi ikilik dönemde Mekke'de bulunduğu dönemde inen sureleri biz Mekke dönemi yani Mekki sure diyoruz. Mekke döneminde inmiştir. altı yüz yirmi iki ile altı yüz otuz iki yıllarında inen surelere de biz Medeni sure diyoruz. Medine döneminde inmiştir. Şimdi Asr suresini bir okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefi husr. İllellezine amenu ve amilus salihati ve tevasabil hakki ve tevasabis sabr.
Anlamına bakalım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Andolsun zamana ki insan gerçekten ziyan içindedir. Bakın Allah Teala vel ars diyerek ne yapıyor? İnnel insane lefusr. Diyor ki andolsun zamana ki insan gerçekten ziyan içindedir. Zamana yemin ediyor Allah Teala. Zamanın önemini bize gösteriyor, vurguluyor. Ancak iman edip de salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler, birbirlerine sabrı tavsiye edenler başka, onlar ziyanda değillerdir. Arkadaşlar Allah zamana yemin ederek insanların ziyan, hüsran içinde yanlış yolda olduğunu söylüyor. Ancak diyor dört zümre diyor kurtuluştadır diyor. Onlar ziyanda, hüsranda değildir diyor. Bakalım bu dört zümre nedir? Öncelikle samimi bir şekilde iman etmek. Elhamdülillah hepimiz Müslümanız, iman ediyoruz. Bu zümreye sahibiz. İkincisi salih amel işlemek. Bu kavram önemli. Kavramlar biliyorsunuz din kültüründe çok önemlidir. Salih amel ne demektir? Allah'ın hoşuna gidecek güzel davranışlar demektir. İşte ağacı sulamak, anne babanın sözünü tutmak, bir yaşlıya yardım etmek. Kısacası Allah'ın hoşuna gidecek güzel davranışlara biz ne diyoruz? Salih amel işlemek diyoruz. İman edip salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı öğütleyenler, doğruyu söyleyenler. Yani bunu yapmalısın, İslam bunu emrediyor, sen yanlış yoldasın. Birbirimize doğruyu söyleyenler, hakkı öğütleyenler ve birbirine sabrı tavsiye edenler, öğütleyenler, bunlar ziyanda değildir, hüsranda değildir. Bunlar başka diyor Allah-u Teala. Yani aslında bize cennetin anahtarı verilmiştir. Hüsran içinde olmamanın anahtarı verilmiştir. Mutluluğun yolları dört aşamada gösterilmiştir. Birincisi iman etmek, ikincisi salih amel işlemek, üçüncüsü hakkı tavsiye etmek, dördüncüsü de sabrı tavsiye etmek. Bunu yaparsak bu dört, dört maddeyi, birincisi zaten Müslümanız, hepimiz elhamdülillah Müslümanız, yani Müslümanlar için konuşuyorum. Geriye kalıyor üç madde. Bunların hepsini yaparsak mutluluğa ulaşacaktırız. Cennetin anahtarı verilmiştir. Asr suresi Kur'an-ı Kerim'in en kısa surelerinden biridir ve Kur'an'daki bütün dini ve ahlaki öğütlerin özü sayılır. Çünkü salih amel işlemek var, birbirine hakkı ve sabrı tavsiye etmek var. Bundan dolayı Kur'an'da bütün dini ve ahlaki öğütlerin özeti sayabiliriz. Asr suresinde zamanın kıymetini bilmeyip ömrünü boşa geçirmiş kimselerin ziyanda olduğu bildirilir dedik. Zamana Allah yemin ederek zamanın önemini bizlere bildiriyor. Bundan dolayı bizler zamanımızı iyi değerlendirmeliyiz. Bakın kader ile ilgili kavramlarda ömür ve eceli işlemiştik. Hepimizin bir ömrü var ve vakti var. Vaktimiz geldiğinde, ömür sona erdiğinde ölüm gelecek, ecel gelecek. Madem yaşamımız sınırlı, yani yaşayacağımız süre sınırlı, o zaman ne yapacağız? Zamanın kıymetini bileceğiz, güzel bir şekilde değerlendireceğiz. Allah'ın hoşuna gidecek güzel davranışları da yapacağız ki kurtuluşa ermiş olacağız. Böylelikle yirmi birinci dersimizin sonuna da geldik. Umarım faydalı olmuştur. Sınavlarınızda, çalışmalarınızda başarılar dilerim. Allah zihin açıklığı versin. Çalışmalarımız sizler için, bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. yirmi ikinci dersimizde sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın sevgili sekizler.